vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhafların olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, ...bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle... ...aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş... ...bütün tersanelerine girilmiş... ...bütün orduları dağıtılmış... ...ve memleketin her köşesi bil değil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şerayetten daha elin ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar, gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri, şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tehdit edebilirler. Millet, hak ve zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı, işte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. altın kafeste Aman bülbülüm altın kafeste Aman öter aheste Ahes Öter aheste Açma bülbül Yârim hasta Aman Açma bülbül Yârim hasta Aman Ah neyleyim Şu gönlüm Hasret kaldı ben sana aldanamam yâri ben sana dayanam Ben sana aldanamam yâri ben sana dayanam Ben sana aldanamam yani ben sana dayanam Ben sana, dayana. sana aldanamam yâri son